Hangi ormanda geberteceğiz bunu?
Her zamanki yere götürelim.
Ha ulan bu Cemal'in okulu değil mi? Ulan açın açın gözlerini de son bir kere görsün ya.
Oğlum bu altı yemeseydin sen de sevgilinle kol kola belki bu kapıda içeri giriyor olacaktın.
Ama Cemal'cim artık başka bir kapıdan içeri girecek. Koğuş kapısı.
Sahi ya, senin sevgilin kim?
Sizin okulun kızları var ya taş gibi taş.
Hepsi bir içiyorsun şerefsizim ha.
Sabahları erken gelen Demet diye sarışın bir bomba var. Onu tanıyor musun?
Onu bana ayarlasaydın da ben ona bir çaksaydım lan.
Ulan İbne herkese nasip olmuyor böyle bir okulda okumak. Devletin verdiği olanaklardan senin yararlanman lazımdı. Oğlum Cemal bak, bu devrim düşüncesi var ya, virüs gibidir virüs. İnsanın beynine girdi mi artık onun hayatını alt üst eder.
Sadece benimki mi alt üst olur?
Kapatın, kapatın bu ibnenin gözünü. Kapatın, buraya iyilik meylik yaramıyor.